Herkese merhaba. Malatya Kayseri yolundayız. Eylül ayının ortalarındayız. Dışarıda sıcaklık yirmi üç derece. Bu hızlarda, daha yüksek hızlarda ilerlerken araç camını açmayın. Hem ciddi bir rüzgar sesi alırsınız. Bu arada iki yüz bin hazır, hayırlı olsun. <laughs> Vay be. Linea'dan memnunuz. iki yüz bin kilometre bizi üzmedi. seksen bin kilometredir bizde. Neyse, konuya dönecek olursak yirmi üç derece dışarısı. Bakın cam sesi, rüzgar sesiyle uğraşmamak için, artı içeride basınçla uğraşmamak için yapmanız gereken şey sadece fan. Soğuk havada. Bunu da isteğe göre sıcak veya soğuk yapabilirsiniz. İhtiyaca göre ayarlarsınız. Boşuna camı açıp uğultu dinlemeyin. Bunu çoğu insan kullanmıyor. Normal fanı kullanabilirsiniz. Dışarıdan yirmi üç derece, on dokuz derece, on sekiz derece havayı direktmen içeriye verir. Klimaya ihtiyaç yok bu havada. Sadece fanı çalıştıraraktan arabanızı havalandırabilirsiniz. Mutlaka dış hava konumunda olmalı. İç hava konumunda olursa içerideki hava bayatlar. Önünüzde bir kamyon gidiyordur. Kötü kokulu bir yerden geçiyorsunuzdur. İç havayı alırsınız ama onun dışında diğer zamanlar sürekli dış havada kalsın. Umuyorum bu videomuz da faydalı olmuştur. Paylaşın, herkes öğrensin. Kanalımızda birçok benzeri pratik bilgi, tamirat videosu, finansal avantajlar mevcut. Abonelik ücretsiz. Abone olduktan sonra bildirimleri, zil sesine basarak bildirimleri açmayı, videoları da beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmından sorularınızı iletebilirsiniz. Selamlar, saygılar. Karatay, Konya, Pınarbaşı'yla Kayseri arasında, pardon Konya değil Kayseri, Karatay'a geldik. İleride güzel bir han var, tarihi. İsmini de oradan alıyoruz zannedersem. Kayserilere de selam olsun.